Frekansatörden merhaba. Feride, uydu. İster güneşin uydusu Merkür deyin, ister dünyanın uydusu Ay. Onun kaderi yaşananlara en yakından tanıklık etmektir. Maddesel değerlere gidilen yolun refakatçisi olduğu kadar, yaratılacak manevi değerlere sahip bir grubun ya da ailenin de ikinci büyüğü rolünün sahibidir. Özel bir yeteneği vardır. Çevresindeki insanların yaydığı enerjileri hem ayrı ayrı hem de birlikteyken değişimlerini görebilir. Bu sebeple bazen kendini anlamaz. Der ki ben bu kişiye karşı neden tavrımı değiştirdim? Çünkü hissel olarak o kişi tekken doğru tavır gösteriyordu. Lakin yanına gelen kişiyle değişen aurasına aynı tavırla yaklaşmak doğru değildi. Görmek yeterli değildir. Görünene ayak uydurmak gereklidir. Kusursuz bir danışman ve ikinci yetkili rolleri için doğal bir yetenektir ve iletişim yeteneği ile kariyer basamaklarını üçer üçer tırmanır. Şimdilik frekansatörden bu kadar. Yapıcı eleştiri gözlüğünüzü kuşanın ki birlikte yücelelim.